Kimse. Evet. Ee, arkadaşlar canlandırma setini kullananlardan gönül halımını yorum mesela. Kesinlikle herkesin evinde olması gereken bir şey. Ömrünüzde bir kere alacağınız bir ürün. Hiç tereddüt etmeden alın. Keşke daha önce alsaydım diyeceksiniz. Ee, hücreleriniz suya kanıyor resmen. Burada önemli noktalardan bir tane de ömrünüzde bir defa alıyorsunuz arkadaşlar. Bu ürünün en önemli taraflarından biri bu. Bunları zaten konuşacağız ee, tek tek. Melih Özdemir. Çok memnunum. Aslında yıllardır su içmiyormuşuz. Herkese tavsiye ederim. Firdevs Öztürk. Çok faydasını gördüm. Herkese tavsiye ederim. Gerçekten çok faydalı bir ürün. Yılmaz Keskin, pH değeri 10 olan su içmek bir başka güzel demiş. Ebru Kara Hanım, çok hızlı teslim edildi. Peh be, dursun, çok hızlı teslim edildi. İyi paketlenmiş. Canlandırma tablasını sadece su için değil, solan çiçeklerim için de denedim ve güzel sonuçlar aldım. <laughs> Bunu da görselleştirin Ebru Hanım bence. Geçelim. Bir sonraki slide'a. Fehmi bir sonraki slide'a geldi tamam. Neşe Tufan Özbek, Tutan Özbek. süper hızlı gönderiye inanamadım. Özenli paketlem için de teşekkür ederim. Suyumun tadı çok güzel oldu. Ayrıca kendimi çok zinde hissediyorum. Ahmet Yatmaz. Suyunuza 84 mineral katar. arkamına pH damlası, alkali ve mineralli su tüketmiş olursunuz diyor. Deneyimini paylaşmış Ahmet Bey. Sinan Bey, Sinan Yücel. Sağlık, canlı ve sağlıklı su içmek herkesin hakkı. Bugüne kadar içtiğimiz sular sağlıksız sulardı. Bundan sonra artık bu canlı suyu devamlı kullanmak istiyorum demiş. Çok güzel. Havva Güneş. Ben normalde çok fazla su içen birisi değilim. Fakat bu ürünlerle birlikte günlük su tüketimim arttı. Suyun yumuşak bir içimi oluyor demiş. Evet. Özgür Yılmaz. Çok güzel bir ürün. İnsülin direncimi dengeledi ve şu an şeker ilacımı kullanmıyorum. Teşekkürler demiş. Var mı başka? Evet daha da var maşallah. Ee, Cihangir Koç. Ürün bir harika gerçekten. Normal ölü olan su ile canlanmış, canlandırmış olduğum suyun arasında dağlar kadar fark var. Kendi sağlığını düşünen bütün dostlara tavsiye ederim. Mikail Yücel. Harika bir ürün. 5 dakikada suyun tadı fark etti. Yiyecekler tabla e ve tablasız denendi. Ürün gerçekten işe yarıyor. Fatma Sağanak. Bu ürünü çevremdekilere de alıyorum. 2 aydır kullanıyorum. Kesinlikle daha dinç ve enerjik oldum. Hastalıkları daha hafif ve çabuk atlatıyorum şişkinlik, hazımsızlık kalmadı, cildim daha iyi. Kadir Levent Başku, sağlıklı yaşamak ve sağlıklı kalmak için hayatımızda hayatımızdan asla eksik etmememiz gereken bir ürün. Halis Özcan, gerçekten canlandırma tablası çok güzel, şık duruyor. pH damlasıyla da suya güzel bir tat veriyor. Artık normal su içemeyeceğim galiba demiş. Burayı da tamamladık. O daha var. E, Mağaza sahipleri de bayağı göndermişler. Müşteriler de bayağı göndermişler. Fehmi Bey tabii daha da olabilir gerçekten Hacer Börekçi gerçekten çok yararlı bir ürün. Kullanınca vücuttaki değişimler hissediliyor. Defalarca sipariş verdim demiş. Evet. Naim Bozkurt. Su bu kadar lezzetli ve yumuşak olmamıştı. Tüketimimiz arttı. Kabızlık tarih oldu. Tavsiye ederim. Ve en önemli noktalarından bir tanesi bu arkadaşlar. Kabızlığı çok ciddi şekilde etkisi var. Erdem Emrah namlı. Ailecek kullanıyoruz ve ilk kullanımdan itibaren midemizde e, rahatlama hissettik. Teşekkür ederiz. Hatice Şimşek. Canlı ve alkali sudan sonra su içme isteğim arttı. Enerjim yükseldi ve daha dincim. Tansiyonum sürekli düşüyordu. Canlı alkali sudan sonra tansiyonum dengelendi. Teşekkür ederim. Buyurun satanlara demiş. Didem Alptekin. 7-8 aydır kullanıyorum. Özellikle çocuğum için aldım. Çok sık hasta oluyordu. Şu an çok iyi. Ailecek içiyoruz. Benim de doğum kilolarım gitti. Sağlıklı suya devam. Herkese tavsiye ederim. Ee, Mügdesarı. Uzun süredir sağlıklı su içmenin ve e, ulaşılabilir bir yolunu pardon, uzun süredir sağlıklı su içmenin en ulaşılabilir yolunu aradığım bir sırada karşılaştığım canlandırma tablosu ve pH damlası. pH damlasını aldığım an itibariyle suda meydana gelen değişim gerçekten görülmeye değer demiş. Evet, vermeyi var mı başkan? o varmışım Türkan Yılmaz. İki yıla yakındır kullanıyorum. Kışın genelde soğuk algınlığı çok yaşardım. Bu yıl hiç yaşamadım. Çok rahat bir kış geçirdim. Çok memnunum ve tavsiye ederim. Harika ve sadece içtiğiniz suyla yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir düşünün bunu. Ayşegül Şirin Akpınar. Ürünü güç, rahatsızlığı olan Denizli'den Serdar Bey'e gönderdik. Ürük asit fazlalığından kurtulmak ve kan pH'ini dengelemek için daha önce kullandı. Tekrar sipariş verdi. İki senedir gut atağı yaşamadı. Çok güzel. Cem Civak, Alkamine pH damlayı bir defa kullanın, bir daha vazgeçemeyeceksiniz. Neden mi diye merak edenler, alkali hayatta hastalık yoktur, inanmayan araştırabilir demiş. Benay Dündar, devamlı kullandığım pH damlaları, geçmeyelim Fehmi Bey daha bitirmedim. Bir sonra önce nereye gitti o? Benay Fard geldi. Devamlı kullandığım pH damlaları, vücudumdaki asit olayını çözdüm. Canlandırma tablasıyla beraber teşekkürler Fehmi Bey demiş. Özlem Şahin, ürünü bir aydır kullanıyorum. Bağırsaklarımın çalışmasına sevineyim, bağırsaklarımın çalışmasına mı sevineyim, midemin şişkinliğinin inmesine mi sevineyim bilemedim. Şu an için ödem atıyorum. Çok mutluyum. Teşekkürler demiş. Devam edelim. Kadir Levent Başkan'dan bir yorum daha gelmiş. Hayatımın vazgeçilmezi oldu. Tanıdığım, tanımadığım herkese öneriyorum. Kendinizi birazcık seviyorsunuz. Seviyorsanız hayatınızdan bu ürünü eksik etmeyin. Yaşar Bey, Yaşar Eren eee ee, Eşelerin olarak alkamine pH damlasını yaklaşık 7-8 ay düzenli hiç ara vermeden kullanarak 25 kilo kadar verip 75 kiloya düşerek 15-20 yıldır hiç veremediğim kilolarından kurtuldum demiş. Hatice Şimşek, tansiyonum dengelendi, bel ağrım vardı azaldı, kilo verdim ve daha dincim. Demet Gümüş, canlı su enerjimi arttırdı, hastalıklardan korunmaya birebir. Malike Bozkurt, Canlı su hayatımızın vazgeçilmesi oldu. Daha lezzetli ve bol su içiyoruz. Herkese tavsiye ederim demiş.